Hapishanelere güneş doğmuyor.
Cinayetten ceza alan da var, adam yaralamaktan da. Ne volta atıyorlar ne de boş oturup tesbih çekiyorlar.
Hapishanelere güneş doğmuyor.
Dar ve kalabalık koğuşlar, karanlık, köhne eski binalar, insanlardan kilometrelerce uzakta cezasını çeken kader mahkumları. Bu alıştığınız cezaevi tanımı. Ama bunları unutmanın tam da zamanı. Çünkü burası Ankara Açık Cezaevi. Restorandan matbaaya, hediyelik eşyadan marangoz atölyesine kadar pek çok eğitim kurumu mevcut. Yani insanlar, kader mahkumları burada hem cezalarını çekiyorlar hem de kaderlerini yenmenin yollarını öğreniyorlar.
İmkanlar da var. Devletimiz bize her türlü imkanı tanıyor. Oku diyor, çalış diyor. Meslek sahibi ol, dışarı çıktığın zaman bir şeyler yap.
Yıllar yılı şarkılara, türkülere konu oldu hapishaneler. Güneş doğmadı oralara, deli dalgalar dövdü duvarlarını ama bu hapishane farklı.
İnsanların hükümlüye olan ön yargısını yıkmak. Bence en önemlisi bu.
Yaklaşık altı yüz hükümlü var Ankara Açık Cezaevi'nde. Cezasını burada çeken herkes ya çalışıyor ya okuyor.
Burada daha çok geliştirdim. Daha çok geliştirdim. Yani bu kadar hızlı değildim. Kendi çapımda çalışıyordum ama şimdi daha genişlettim.
Hükümlüyken çalışmak e, yeni bir meslek diyebilirim. E, hayata yeni bir bakış diyebilirim. E, hataların anlaşılmasında kolaylık diyebilirim.
Hatta cezasını bitirdikten sonra kadrolu olarak çalışmaya başlayan bile var.
Hükümlüyken de çok rahattım burada. Aynı yine bu da fırında sorumluydum. E, tahliye olduktan sonra da aynı şekilde devam ediyorum. Özellikle de genç, yani bu işten anlamayanları tercih ediyorum. Yani e, meslek öğrensinler, dışarıda faydası olsun kendilerine diye.
Cezaevlerinin kalbi aslında idari binalar ve cezaevi müdürünün odası olur genelde. Ama burası bir matbaa ve Ankara Açık Cezaevi'nin kalbi de işte tam burası. Sağlık Bakanlığı'ndan Adalet Bakanlığı'na devletin kullandığı tüm matbu evraklar işte burada, bu matbaada hazırlanıyor. Ve burada çalışanların hepsi birer hükümlü. İnce eleyip sık dokuyorsunuz, adeta nakış işliyorsunuz dosyalarla. Mesleğiniz peki matbaacılık mıydı?
Hayır, burada öğrendik.
Kader mahkumu deyince insanların aklına hep kötü şeyler gelir. Siz burada meslek sahibi olmuşsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Hiç de öyle değil. Meslek sahibi olduk. Artı ortaokul diplomasını da burada sınavlara girdim, kazandım. Yani bir kişi ben olaraktan aldım yani.
İnsanlar yaşadıkları şartlardan bir takım suçlar işleyebiliyorlar. Masumiyetini e, koruyamıyorlar. Yani e, Bir şekilde buralara düşüyorlar. Sonra tekrar geri topluma dönüyorlar. Yani biz burada insanların e, ruh sağlığını, beden sağlığını ne kadar geliştirerek topluma salıverirsek e, bu da bizim topluma en büyük faydamız olur.
Modern bir işletmeyi andırıyor cezaevi. Türkiye'deki cezaevlerinde üretilen ürünler de satılıyor. Mardin'de hükümlülerin elleriyle yaptığı bu gümüş işçiliğini Ankara'da böyle bir yerden satın alıyorsunuz.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Fiyatlar çok uygun. Ben burada misafirim, ikinci gelişim. Hemen dedim arkadaşlarıma, beni oraya götürür müsünüz? Çok güzel bir alışkanlık, çok güzel bir şey yani bunlara. Ee, sanat elde etmiş oluyorlar. Tekrar topluma kazandırmak açısından da güzel tabii.
Örnek cezaevi önümüzdeki dönemde farklı iş kollarında da faaliyet göstermeye hazırlanıyor.